Olmadığını, tam da niteliksel bir fark olduğunu düşünüyorum ben. Yani onların oluş hikayesi, mahiyet, eskilerin ontoloji dediği mahiyet olarak onların bizden tamamen farklı olduğunu, bizim de başka tür, başka bir cins olduğumuzu, öyle diyeyim. Aristotelesçi, söylersek. Onlar ayrı bir cins, biz de ayrı bir cinsiz. Hatta koloni ülkeleri de ayrı bir cins. Ondan sonra biz ikinci cins, ara cins. Siz belki bu manada abartırsak söylersek. Dolayısıyla Batı'nın Batı oluş öyküsüyle Türkiye'nin Türkiye oluş öyküsü birbiriyle karşılaştırabilir öyküler değil. Onlar bir modernlik toplumu, biz bir modernleşme toplumuyuz. 80'den sonra bu tartışılabilir. Dünyada da Türkiye'de de. Vakit kalırsa oralara da gireriz.
Peki bizden başka ikinci cins var mı?
Şöyle ifade edeyim. Var tabii. Mesela bize en çok benzeyen Rusya tabii. Tarihsel olarak da çok benzeyen. Tabii daha içeriden okumak lazım. O kadar bilgi sahibi olmadan çok büyük laflar etmek istemem ama tecrübe olarak evet, 1907 Bolşevizm, 1923 Kemalizm, işte hepsi devrim tırnak içinde.
Çünkü şey geldi birdenbire, Kitsikis'in şeyi, Türk Yunan İmparatorluğu'nun ön sözünde şey der.
Ha.
Ara bölgede bir takım ülkeler vardır. Bunlar hep köprü olma şeyindedirler. İşte Doğu ile Batı arasında. Rusya'yı sayar, Türkiye'yi sayar, şeyi sayar, Yunanistan'ı sayar, Mısır'ı sayar. Böyle bir dizi ülkeyi sayar.
Evet, mesela benim ilk, yani bu minvalde ilk örnekler işte Türkiye ya da Osmanlı tecrübesi tabii, Osmanlı Türkiye. Çünkü bu öykü 200 küsür yıllık bir öykü. Hatta Karlofça'ya kadar gider, 300 yıllık, 300 küsür yıllık bir öykü. Bizim batılılaşma, batının farkına varma ve bunu idrak etme, bununla ne yapacağımızı düşünmeye başlama öyküsü diyeyim. İşte Latin Amerika ülkeleri bana çok tipik geliyor. Ama Afrika ve Doğu Asya ülkeleri daha çok üçüncü kategori gibi geliyor bana açıkçası. Dolayısıyla burada yani Batı'nın çeperlerinde, o zaman coğrafi olarak öyle söyleyelim. Hani biz batılılaşma diyoruz. Aynı kavram Rusça'da da var. Şimdi ezberimde değil. Rusça'da da batılılaşma kavramı var. Aynen. Ama Brezilya'da bilmiyorum, Portekizce'de veya Arjantin'de İspanyolca olarak. Çünkü orada medeniyet onların batısında değil, daha çok kuzeyinde ise kuzeyleşme mi derler bilmiyorum. Bakın bunların bile ne kadar görevi olduğunu buradan fark edebiliriz. Şimdi modernlik dediğimiz şey, o zaman onu biraz açmamız lazım. Modernleşme niye ciddi bir nitelik farkına tekabül ediyor bu? Niye sadece zamanla kapatılabilir bir şey değil?
Topyekün bir farklılığa tekabül ediyor. Çünkü Batı adı üzerinde batılılaşmamış bir toplumdur Batı. Mesela biz batılılaşmış bir toplumuz. Paradoksal <laughs> gelebilir ama Batı batılılaşmamıştır. Batı modernleşmemiştir mesela. Biz Batı'nın Rönesans, Reform, Aydınlanma, işte sanayi devrimi, Fransız devrimi, Burjuva devrimi nasıl derseniz deyin, hangi meşrepten, hangi ekolden, hangi mezheptenseniz onu başka şekilde anlatabilirsiniz ama sonuçta Batı'nın 300, 400, 500 yıllık bir dönüşüm tarihi var ve biz buna, biz demeyeyim yine Batılılar, 1700'lerin sonundan itibaren bu kavramların sözlüklere girmesi 1770'ler tesadüfi değil. Sivilizasyon kavramının sözlüklere düşmesiyle modernite Fransızca, modernity İngilizce kelimelerinin sözlüklere düşmesi aşağı yukarı aynı tarihler. 1770'ler. Ondan sonra Fransız devrinin hemen öncesi, Fransız aydınlanmasının hemen sonrası. Dolayısıyla modernlik diye bir kavramın ortaya çıkışı 200 küsur yıllık bir kavram. Dolayısıyla Batı tecrübesinin adı. Yani Batı'nın yaşadığı halis tecrübenin, bunun altını çiziyorum. Tecrübe, deneyim kavramının altını çiziyorum. Yani şöyle olmuyor mesela bizde olduğu gibi genellikle. Oraya girmedim ama henüz. Ya bakın işte bir yerde modernlik diye bir şey çıkmış. Alalım. İşte bir yerde ulus devlet diye bir şey çıkmış. Bunu biz alalım, iyi bir şey. Cumhuriyet diye bir kavram çıkmış. Onu da alalım. Vatandaşlık, kentleşme, sanayi diye bir şey çıkmış. Buhar makinesi diye bir şey çıkmış. Onu alalım. Böyle olmuyor Batı'da. Batı bunu tamamen içsel, sosyolojik, tarihsel, iktisadi kapasitesiyle bizatihi kendi tecrübesi içinde üretiyor. Ve sonra bunların adı konuyor. Bunların genel toplamına modernlik diyoruz. Modernlik ulus devlet de demek, sanayi toplumu da demek, kentleşme de demek, anayasa demek, vatandaş demek, insan hakları demek, kadın hakları, hayvan hakları, çocuk hakları, ne bileyim işte. Değil mi? Bu hala devam ediyor bu süreç. Post-most diyoruz ama modernite hala bir yandan da devam ediyor. Ondan sonra. Dolayısıyla mesela ulus devlet nasıl bir şey? Ulus devlet mesela şöyle bir şey bir yandan da. Şimdi siz Orta Avrupa'da patates üreticisiniz mesela. 1600'lerde, 1500'lerde, 1700'lerde ve Amsterdam'dan patates satacaksınız. Şimdi Orta Avrupa'dan, Viyana'dan çıktığınız yola Amsterdam'a kadar 24 tane ayrı siyasi birimden geçeceksiniz. Feodal dönem.
24 tane atıyorum yani 38 de olabilir, 17 de olabilir. Rakam önemli değil. 24 her birçok rakama bölünebilir <laughs> bir kavram. Ondan sonra 24 tane ayrı prenslikten veya feodal beylikten geçeceksiniz. Bunların hepsinde ayrı bir vergi sistemi var. Ayrı bir turizm teşkilatı var. Ayrı bir işte vergi güvenlik teşkilatı var. Ve bunlar her biri birbirinden farklı olduğu gibi bunlar kendi içinde de tutarlı değil. 3 ay önce geçmişsiniz, 12 tane atlı için 18 altın istiyor. Bugün geçiyorsunuz 24 altın istiyor. Çünkü Haçlı seferlerine asker yollamış, vergiler artmış. Anlatabiliyor muyum? Yani standardı da yok. Keyfi çünkü. Adı üzerinde orta çağ keyfi. Ondan sonra dolayısıyla tüccar Orta Avrupa'dan Amsterdam'a kadar malı götürdüğünde o patates kilosu kaça satacağını yola çıkarken bilmiyor. Hatta oraya varacağını da bilmiyor. Çünkü siz 12 atlıyı talep ediyorsunuz. Oranın beyine işte 24 altın veriyorsunuz. O altınları alıyorlar 12 atlı. Sonra bir orman geçişinde sizi haydutlara satıp onlardan da bir 24 altın alıyorlar. Siz zaten Amsterdam'a hiç varamıyorsunuz. Bir de bu var. Ondan sonra şimdi mesela ulus devlet nedir? Ulus devlet yükselen ticaret burjuvazisinin üniform vergi sistemi talebidir mesela. Bu kadar basit olabilir. Üniform güvenlik teşkilatı talebidir. Üniform turizm teşkilatı, yani üniform otel, han fiyatı, sabit otel ücreti. Bu kadar basit olabilir. Anlatabiliyor muyum? Ulus devlet. Yani geniş bir terituvarda, geniş bir coğrafyada tek bir siyasi erk olsun, ben ona vergimi vereyim, o bana bütün bu gereken hizmetleri sağlasın. Anlatabiliyor muyum? Ulus devlet, tamam, bunun için büyük filozoflar, büyük abiler, büyük düşünürler böyle ciltlerle kitap yazmışlardır. İşte ulus devlet iyidir, feodalizmden, padişahlıktan daha süperdir. Tamam, onlar da doğrudur mutlaka ama sonuçta Batı'nın Batı oluş öyküsü sosyolojik bir öyküdür. Altında Marksistseniz sınıflar vardır, liberalseniz interest gruplar vardır, fark etmez. Dolayısıyla bunun arkasında çok güçlü bir sosyoloji vardır. Siyaset sosyolojinin bir tezahürüdür Batı'da. Devlet, siyaset, siyasi partiler sosyolojik tabanın bir tezahürüdür. Dolayısıyla onların çıkarlarını veya ihtiyaçlarını veya taleplerini siyasetin diline tercüme etmenin şeyidir, araçlarıdır siyaset dediğimiz şey, hegemonya dediğimiz şey, parti siyaseti dediğimiz şey, devlet dediğimiz şey. Şimdi dolayısıyla bu tecrübe içinde toplumsal bir deneyim ya da toplumsal bir proses, toplumsal bir süreç olarak oluşur Batı tecrübesi. Şimdi bu bize geldiğimizde ise Batı ile sürekli bir diyalog içinde biz zaten Osmanlı, hatta Selçuklu'dan beri biliyorsunuz.
Ondan sonra böyle bir şeyimiz var, ilişki tarihimiz var. Ama şöyle düşünün, hani siz sürekli mahallede misket oynuyorsunuz mesela ve sürekli üttüğünüz bir çocuğun bir süre sonra sizi sürekli ütmeye başladığını ya da sürekli dövdüğünüz bir çocuğun mahallede sizi dövmeye başladığını fark ediyorsunuz. Yani başınıza bu geliyor ve buna kayıtsız kalabilir misiniz? Yani bunu kendinizi ve bütün dünyayı sorgulamanız gerekir. Yani bu nasıl oldu da ben sürekli dövüyordum, şimdi beni dövmeye başladı. Sürekli biz yeniyorduk, şimdi bizi yeniyor. Ondan sonra burada şeye bir referans yapayım. Mesela Cemal Kafadar, duymuşsunuzdur belki. İşte Harvard'da tarih profesörü, Türk. Onun Osmanlı uzmanıdır tabii. Osmanlı tarihi üzerine önemli çalışmaları var. Onun çok önemli bir mesela basit bir önermesi var. Mesela bizim bütün aslında bir bakıma o dediği doğruysa bütün orta öğretimdeki, zorunlu eğitimdeki bütün tarih derslerindeki kitapları yeniden yazmamız gerekir. Ki ben katılıyorum görüşüne yani. Şimdi söyleyeceğim görüşüne. Diyor ki yani Osmanlı ne gerilemiştir ne duraklamıştır. Ya böyle bir şey yoktur aslında diyor. Yani yükselme dönemi de yoktur. Duraklama dönemi de yoktur. Gerileme dönemi de yoktur aslında. Aslında olan şudur. Osmanlı bir toplumsal yapıdır. Batı da toplumsal bir yapıdır. Batı modernliği üretmeye başlayınca, modern olmaya başlayınca Osmanlı buna gerekli reaksiyonu verememiştir. Ve tarihten yavaş yavaş silinmiştir. Bu kadar basit. Yani Batı Batı olmasaydı Osmanlı bugün hala Osmanlı olmaya devam edebilirdi. Yani Osmanlı'nın kendi iç dinamikleriyle duraklaması diye bir şey söz konusu değil. Çünkü vakumda değil Osmanlı. Osmanlı bir dünya imparatorluğu. Dolayısıyla dünyanın başına gelen her şeyden Osmanlı da etkileniyor. Dolayısıyla Osmanlı'nın çökmesi aslında Batı'nın Batı olması, yani Batı'nın kötü olması, emperyalist olması, Osmanlı'yı yıkmak istemesi bunun Hegelci anlamda şeyleri. Hani the real is rational, hani bunun sonuçları. Anlatabiliyor muyum? Yani bunun yani zaten olacak olan olur. Hani anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla hani öyle hani Osmanlı padişahları yanlış yaptı, sadrazamlar kelek attı, işte bilmem ne falan değil. Yani bu bir tür mukadderattı anlamıyla söylüyorum. Ondan sonra şimdi bunu şeye bağlarsak o zaman modernleşme ne? Modernleşme, modernlikle batıyla düzenli bir ilişkisi olan toplumların batıdaki modernlik tecrübesine karşı nasıl bir tavır alacağı tartışmasıyla başlayan bir şey. Türkiye'de modernleşme savaş meydanlarında idrak edilmiş bir şeydir. Dolayısıyla Türkiye'de modernleşme her zaman militerdir, hiyerarşiktir, yukarıdan aşağıdır, merkezden çevreye doğrudur. Bu aslında bütün sosyolojik şeyleri de açıklar ama aynı zamanda kelimenin gerçek anlamıyla da Türkiye'nin modernleşmesi militerdir. Çünkü öncelikle talep Osmanlı'nın bir devlet veya imparatorluk olarak survival'ıdır. Bu da militer bir problematiktir.
Peki Fransa'nınki farklı mıdır? Yani mesela 14. Louis'nin kral benim ama devlet benim de sözünü dikkate alırsak orada da aynı süreç yaşanmamış mıdır?
Hmm. Evet, evet.
Yahut İngiliz modernleşmesinde Cromwell'in etkisi hiç mi yoktur? Yani hep bunlar militer şeylerdir. Yani o kadar batıdan da farklı değiliz aslında.
Evet, evet. Yani öyle bir yönde yok değil. Şimdi tabii ben bazı farkları biraz abartmak zorundayım tabii. Şöyle ki ya modernleşme ile modernlik arasında nitelik farkını vurgulamak ihtiyacındayım ya epey bir zamanda, son 10-15 dakikadır. Elbette ki bu tür paralellikler de yok değil ama şeyin altını çizmek isterim. Yani göreli olarak ifade edeyim o zaman aynı cümleyi. Mesela yani Türkiye'de Batı'da siyasi olanın, ki siyasi olan Schmitt'e bakarsanız doğrudan devlettir. Yani siyasi diye bir kavramı kullanmak bile absürttür Carl Schmitt'e göre. Siyasal olan kavramı diye bir kitabı var biliyorsunuz. Siyasal dediğimiz şey, siyaset kavramını kullanmaz Carl Schmitt. Siyaset diye bir şey yoktur çünkü ona göre. Siyasal diye bir şey mümkündür. Devlet eylediği zaman siyasal ortaya çıkar. Yani devletin sıfatıdır siyasal. Şimdi bu manada bakarsak Batı'da devlet, yani siyasal olan, sosyolojik olanla çok güçlü, bizden çok daha güçlü bir irtibatı vardır. Bizde siyasal olan göreli olarak sosyolojik olandan bağımsız olarak ortaya çıkabilir. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla siyaset Türkiye'de devletin etrafında bir öbek içinde. Bakın bu hiç değişmemiştir aslında. Çok az değişmiştir. Tabii. Bu bugünkü saray muhabbetlerini, tuvalet muhabbetlerini bile açıklar bu. Anlatabiliyor muyum yani? Ondan sonra yani 5000 dolara işte o 10.000 dolara bu muhabbetini. Ondan sonra çünkü bizdeki göreli olarak en azından sizin eleştirinizi ışığında revize ediyorum kendime. Bizde Batı'ya göre siyasi olanla sosyolojik olandaki mesafe Batı'ya göre çok daha bekle. Hiç yok değildir. Bu etkileşim hiç yok değildir ama göreli olarak bizde azdır ya da Batı'da çoktur. Öyle söyleyelim. Şimdi dolayısıyla mesela şöyle bir örnek vereyim. Türkiye'deki bütün modern eğitim kurumları askeridir kuruluşu itibariyle. Bu sadece askeri eğitim okulları değildir. Bakın veterinerlik mektebi, tıp mektebi, mühendislik mektebi. Aklınıza gelecek her türlü sivil eğitim kurumu da askeri mektep olarak kurulmuştur. Çünkü askeriyenin ihtiyaçlarıdır. Askeri mühendislik, askeri veterinerlik, askeri mimarlık. Toplumun bir ihtiyacı olarak ortaya çıkmamıştır bu disiplinler. Ordunun modernizasyonu sürecinde ihtiyaç olarak. Levazımdır, ıvır zıvırdır, şudur budur. Savaş hekimliği, anlatabiliyor muyum?
O daha çok şeye dayanıyor. Yani bir kısmı şeyler için doğru. Mesela veterinerlik için doğru ama İstanbul Teknik Üniversitesi için doğru değil. Çünkü İstanbul Teknik Üniversitesi'nin öncülü olan eğitim kurumu 1880'lerde filan kuruluyor.
1880'ler biraz geç ama bunu söylemek için. Benim söylediğim daha erken 19. yüzyıl.
Ama işte biz köklü kuruluşuz, kurumsallığımız çok daha eskilere dayanıyor diye gidiyorlar Mühendishane-i Bedri Hümayun'a yahut Mühendishane-i Bahri Hümayun'a dayatıyorlar.
3. Selim 2. Ha. Hmm.
Ama onlarla bir alakası yok.
Ya da şöyle söyleyeyim, mesela sanat kurumları da Tanzimat sonrasıdır. İşte Mimar Sinan Üniversitesi 1870-80'ler, Sanayi Nefise, ama oradaki ressamların çoğu da askerdir.
İyi de ben de buna karşılık şeyin 12 Eylül'den sonra kurulduğunu söylerim size.
Şimdi şu manada söylüyorum.
Mimar Sinan Üniversitesi'nin.
Ha tabii o YÖK kurumudur, ona bir şüphe yok da Mimar
Yani